Böceğin gelip buraya bunları çekip çekip anasını satayım atması lazım. Bak o zaman bak altı rekorları yaşar. Hele bu arabaların hastasıysa bir de adam seyreder. Tamam, bitti. Çek İsmail abi sen de.
Millet dana çevirir, biz araba çeviririz.
<laughs> Ötekileri de sökelim mi abi?
Yani pilişten geçtik millet. He?
Arkadakileri.
Sök sök, denge bozuldu sök.
Denge bu, <laughs> bu öbür tarafa mı gidiyor?
He, bırakayım mı abi?
Den, bırak, bırak gitsin.
Yo, direkt gidiyor vallahi.
Vallahi gitsin. Yavaş yavaş bırak. O yana gidiyor araba.
Bırak.
Bırak. Bak araba kendi kendine yatıyor öbür tarafa. İki teker sökünce denge bozuldu. Bakın.
Tamam abi, yapmanıza gerek yok, demire değdi.
Yani he?
<laughs>
Gene o değdi. Bu yanına çevirsek tam tersi olur ama. O yandan kaldırın, bu yanına döner. Teker yok bu yanına.
Orası döner canım. Öteki tekere de sökelim.
Ya bir çevirelim bu yanına. Bu tarafa yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Ömer, Süle- Süleyman tut.
Aman abi.
Birden pat diye gidivermesin.
Bu tarafa falan devrilir bir de.
Yok. Bırak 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 yavaş yavaş. Bırak abi bırak. Bakın.
Evet, çok öyle. Geç abi, altını çek.
Yani bu sistemi yaptık. Aparat diyelim böyle olur işte. Pratik bir şekilde.
Dur, ben şöyleyken sağlam tutuyor. Ben bir çivi basayım onu.
Heh. Bırak gitsin abi gitsin. Boş ver. Boş ver gitsin. Gitsin Süleyman abi. İsmail abi bırak. Heh. Bırak tamam. Bu yana mı geliyor, o yana mı gidiyor?
O yana geliyor.
Gitsin. Elleme ya. Gidiyor mu o yana?
Gitmiyor, yok yok. Bu yana geliyor.
Ha gitmiyor mu?
Yok abi yok.
Ha ben
Bu tarafa gidiyor.
Dur lan bir.
görelim değil mi? Sistem böyle basit bir şekilde arabanın altına üstüne getirdik.
Dur lan ben bunu.
Ustalar çalışıyor. Teknik konularda.
Ne yapıyorsun Ömer sen?
Taklı tutacağım.
Nasıl olur tutayım?
Hı.
Ne şaftımı tutacağım diyor. Ya ne şaftı ya? Şaftı tutma, bırak kendi gitsin.
Taktıyla abi makineye taklı tutacağım. Şurada pimlerini yerleştireceğim.
Abi.
Kulak duymuyor. Şaftı tutacağım diyor sanıyor. Yok.
Pimlerini atacağım.
Bu, bu yandan o sistemi geliştiririz.
İsmail abi ne yaptıysan öyle devam et, çok iyi tutuyor.
Vallahi mı diyor?
Oradaki delik kapalı.
Boş. Boş ver. Ne yana gidiyor bu şimdi?
Bak.
He? Bu tarafa yatacak.
Olmaz. Şu, şu, şunlar tutacak.
İşte oraya bir şey bulamadık abi. Çivi yok mu ya?
Şey sok, şunları da sok ya inceli Ömer. Ha, sok o dalgaları bunlar diyorsan.
Kendini day dayarım abi.
Ha, dur.
Bak bırak.
Böyle fazla meyve
Ne oldu lan?
Aman abam.
Durun.
Gelmedi. Oralarda delik mi noksanlı var?
Azıcık sal. Bu tarafa sal.
He?
Biraz sağ yap.
Sal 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 sal. Sal. Sal az daha. Tamam.
Heh.
Bir de öteki tarafa takalım abi. Neresine denk geliyorsa. Dur o ne?
O tekerleri de sökeceğiz. Dengede kalacağız işte.
Geçtim usta.
Yok usta nasıl denk geldiyse buna. <laughs>
Neyse o, o da o ince işe gelmedik.
Az daha sal Sülo. Sal sal.
Heh.
Sal oğlum ha. Dur. Dur. Bir tarafın deliği var, bir tarafın yok. Koy bir.
Ana bak senin kopilya kırdı kırdı.
Koy koy. Koy
Doğru çıktı.
Kırmaz da değil ki patlattı.
Koydu mu?
İsmail abi
<laughs>
He?
destek ver.
Çek.
Kesti. Alyanı kesti.
Abi kesiyor o zaman onları.
Abi onlara demir lazım, demir.
Onları akıllı sistem yapacağız.
Çelik sert olmaz, demir.
Biz ne yapacağız biz abi biliyor musun? O iki lastiği de sökelim şimdi.
Teker.
Haydi.
Dengede tutsun, adamları kırıp durmasın. <laughs>
İsmail abi.
Ya bırak, bırak. Bırak, bırak gelsin. Bırak gelsin.
Vallahi bize bir oyuncak çıktı, bir o tarafa bir bu tarafa. Peugeot hayatında böyle dönmemiştir ha.
Abi şöyle.
Frene mi basacağım?
Frene basacağım. O diyor ki sakat ya.
Hmm.
Bastın mı?
Ya.
Bunun dört köşelerini delmeyi unuttuk.
İyi bas lan.
Onları delseydik her yerinden.
Bas iyice.
Lan baba solundan mı? Şimdi tehlikeli gidelim.
Tamam öyle dur. Tamam öyle dur. Bas. Öyle dur. Bas iyice.
Bas Süleyman. Frene bas. O tekerlekler yıllardır sökülmedi hiç. Peugeot yerinde duramıyor. Oynayacağım diyor. Bu oyunu oynamak istiyor Peugeot. Bu da Chevrolet'imiz, yakında onu çeviririz. O daha güzel dön.
Şavlele büyük abi. <laughs>
Chevrolet biraz büyük gelir ama olsun, döndürürüz gene. elli altı Ford'umuz burada.
Buna esasında bir lift sistemi yapacağız.
Ne?
Bastın lift lift.
Değil mi?
Buna buna.
Aynen.
Sağ sol istediğin gibi istediğin yere çevirme yani.
elli yedi Ford'umuz orada. Tabii bunlar tenteli yani. Gördüğünüz gibi.
Basacağız, dönecek, basacağız, bu tarafa gidecek.
Bırakayım mı?
Bırakma. Neyi, freni mi?
He.
Dur, bunu söktüm zaten iyice çevirecek.
Dur dur ben bana ben, ben arabayı süreceğim.
Bunu sök önce.
Bana da yardım ediyor.
Yok.
Para veren olsa da satsak bunları. Para veren de yok.
Üç değil ama.
Bak abi.
Bunlar burada yatıyor. Hepsi böyle kılıç gibi. Hatlara bakın. En ufak çelik macun yok. Macun astar yok. Daha yağıyla duruyor. Fabrikanın yağı üstünde. Abi kardeş bu abi. Abinin panjuru üstünde değil. Farlarıyla gözünü takacağız abinin. Ama küçük kardeş sabırsızdan değil de diyor benim dişimi çekme. O da şavlemiz. Harmanpınar Klasik Oto Fuarı burası. Harmanpınar'ı araştırın bulursunuz.
Sakin ol.
Peugeot daha dönme aşamasında. Peugeot'un lastikler söküldü, gene dengede durmaya başladı.
Bırak abi. Bırak. Tamam işte dengede.
Bir lastikten fark ediyor değil mi?
Evet.
Belini mi ağrıttın?
Çektim hala altına almıyor.
Aman. Gene de yavaş tutalım. Peugeot dönüyor şu anda.
Abi şu bize yeter.
Yok yok gitmez, bırak. Yavaş yavaş. O gitmez. Gitmez. Çevir abi çevir.
Tamam abi.
Çevir abi çevir. Ha içindeki takımlar oluyor. Yıllardır araba hiç bu duruma gelmedi.
Tamam lan abi işte şuraları gözün göre göre rahatça ne yaparsın gari ya. <laughs> Allah Allah. Şuraya bir direkt dikelim. <laughs>
Değil mi? Aynen. Aynen. Dur abi oraya direkt kolay. Ne yanına gidiyor abi? Bu yanına mı geliyor?
Yok abi koyduk mu gidiyor.
Bırak abi bu yanına gelsin. Tamam.
Tamam koyuyorum.
Süpürge kayar mı kaymaz. İşte bu kadar abi.
Zamanında sokmuşsun ustam buraya şeyi.
Onu geçen kirko vurdum. Yok yeni. Orada düşük diye kirkoyla kaldırdıydım. Şanzımanımız burada. Dördüleri bir kere.
Abi benim şahane de çeviriyorum.
Biliyorsunuz bunlar kapalı şaft. Şaft içinden döner bunun. Şaft yok bak bunda.
Vay.
Değil mi? Bak.
Ulan usta en son çevirme yapacağım, çevirme yapacağım dedik. En son yaptım şu an.
Aynen vallahi sayenizde.
Ulan usta bir de şeyi çevirelim bu arabalar bittikten sonra. Kuzu çevirelim bunun üstünde. <laughs>
Vallahi kuzu da çevir. Kısaltırız. Değil mi?
Ee,
Aynen öyle vallahi. Şerefsiz mi çevirelim? Yakında kuzu çevireceğiz.
Boydan boya at demiri, tak kuzuyu, dönder dur.
Bitti.
abi istersen kırk tane de ona hiç fark etmez.
Olmuyor işte, dönder dur.
Aynen.
İstediğin gibi döndür.
İstersen dana takalım.
Buna esasında bir de şey takacağız abi.
Görüyor musun?
Bisiklet zinciri var ya.
He.
Bir de on iki voltluk e, şey koyacağız. Motor geldi çevirip duracak yavaş yavaş.
Aynen. Bakın burada daha kalkması lazım ama değil mi? Çamurluk dönmez.
Önü, önün, önün bir on santim daha kalkması gerekir.
E, önde pay çok. Değil mi? Arka, arkada yok ama o sıkıntı.
Arka yok. Ama önü bir on santim daha kaldıracağız.
Çok iyi oldu ya.
Abi şimdi şu marşmeli yaparken sen ne yapacaksın? Geleceksin anasını satayım kestin değil mi?
Aynen. Burası yüksek bile he.
Kaynatacaksın.
Ömer biraz daha indireceğiz önümüz.
Kaynatıp gidecek. Az daha inecek.
Tabii.
Bir
Abi şöyle
Aynen.
oraya direkt direkt kes.
elektrik mi geçiyor Mehmet abi?
Elektrik.
Hı hı.
Onu kapatacağız abi. Ezmeyelim.
Teker üzerine basmış yapıyor.
Ezmez abi, ezemez.
Yok. O çukurda değmiyor.
O kangal boruyu ezinceye kadar o içindekini hiç ezemez.
Ona ezmezler.
Kaktırmadık mıydı lan abi biz bunu kaktırdıydık.
Ya bak nereler çürümüş.
Ya önle uğraşırken o kaydı bu yana.
Yok.
Olabilir.
Önle uğraşırken kaydı.
Gene gider o. Neyse videomuz burada sona erdi. Başka videoda görüşmek üzere.
Hay, hayırlı geceler.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın ha. Like diyorlar bilmiyorum da atın. Siz atın gene.
<laughs>
Tamam.